Cevizinden farklı kendine özgü bir yapısı, özgü bir farkı, özgü bir çeşididir. Bu tohumundan elde edilir. Muskat. Baharatçıların kullandığı bitkilerdendir. Yine eski böyle yazarlardan Wilhelm Burgess, bunun kitaplarında, edebiyat kitaplarında adı da geçmiştir. Bunun özelliği aroması, kokusu baharatçıların, yani baharat sektöründe yemeklerde kullanılan bir bitki aslında. Bizim kültürümüzde yok. Ama ben Özbekistan'da gördüm. Yani bazı bölgelerde bu işte Özbek o taraflarda, yine Uzak Doğu'da aynı şekilde bu kullanılan baharat türünden bir tanesidir. Yine Afrika kökeninde de var. Afrika'nın karışım bir baharatı var. Bunu ben ilk defa İsveç'te tadına bakmıştım o baharatın. İşte onun içinde Hindistan cevizi olduğunu öğrenmiştim. Yani bu da muskat diyoruz aslında. Muskat var. Muskat yine bizim bildiğimiz aromasından dolayı mutluluk hormonu veren bir bitki. Evet, yani bazı bölgelerde bu şekilde adlandırılıyor. Yani Uzak Doğu'da mutluluk hormonunu artıran bitki olarak sorduğunuzda size muskatı tavsiye ederler. İnsanlara neşe, his verdiği de bilinir. Bu da yine o bölgenin inançlarında, kültüründe o şekilde var Uzak Doğu'da. Gelelim muskatın nasıl kullanılır sorusuna baktığımızda yine muskat cevizi tropik bölgelerde meyvesinin ilk kısmıyla tatlı yapılır. Yani tropik bölgelerde meyvesinin ilk kısmıyla tatlı yaparlar. Bunun ben tadını baktım, şahit olduğum durum. Yine çekirdeğinden elde edilen baharat yemeklerde sosların lezzetini artırır. Yani peynir sosları, sıcak elma suyu, işte içeceklerde, tatlılarda yine çekirdeklerini elde edilen kullanılır. Yine ev ortamında yine aynı şekilde yapılacak içeceklerde yine muskattan faydalanmış olunuyor. Bazı bölgelerde yine kremalı yemeklerin yapımında muskattan aynı şekilde faydalanmış oluyorsunuz. Yemeğin çeşidini artırmada. Bazı bölgelerde patates püresi, haşlanmış patateste mutlaka makarna gibi yiyeceklerde muskat ekleyerek koku verirler, tat verirler. İşte bu da sizlere, bayanların aslında program, bayanlara yönelik program. Bizde bir tek Şöyle özellikle kullanılır. Aktar sektöründe astım, bronşit gibi durumlarda bunu alırlar, rendelerler, göğüse koyarlar. Isıtırlar, pamukla göğüse konur. Çocuklarda astım, koa, bronşit ya da iltihap sökücü ya da üst solunum yollarında destek amaçlı kullanılır Türkiye kültüründe. Muskatı görenler, ben şimdi göstereyim bunu. Yani belki program başında göstereyim unutuyorum. Böyle göstereyim. Bizim kültürümüzde böyle bir alışkanlığı var. Eskiler bilirler. Çocuklar hasta olduğu zaman yeni doğan bebekler bunlara ne yaparlardı? Bunu rendelerler. Bunu alırlar. Bir tavada hafif kaynatırlar, pişirirler. Ne yap? Ondan sonra pamuğa koyarlar. Göğsündeki işte balgamı, hırıltıyı temizlesin diye. Bu bizim kültürümüzde, bizim bildiğimiz. Bazı yerde, yani bazı bölgelerde yine mümkünse tozunu almak için işte yine rendelerler. Bunu tozunu alırlar. Toz halinde alındığında tazeliği, kokusu olarak kullanılır. Ancak bu bitkinin bir özelliği daha var. Toz halinde rendelediğimiz zaman bunu bazı işte gıdalara katarlar. Bazı bölgede acı tat oluşmasından neden olur diye az miktarda yine bal ilave edilir. Bu şekilde kullanılır. Bu bölge bölge değişiyor. Bizde yine karışım formüllerde kullanılıyor muskat. Nerede kullanıyor? Afrodizyak bitkilerde. Kokusu, aroması ve kendinin özelliğinde afrodizyak var. Bu da önemlidir. Hint mutfağının olmazsa olmaz bir baharatıdır. Avrupa'da işte buradan gelen kültür, Hint'ten gelen kültür Avrupa'da da aksetti. Gittiğiniz zaman yine Orta Doğu'da öğütülmüşü yeni yemeklerde eklenilir, kullanılır. Yunanistan civarında tuzlu yemeklerin yerine pişirilmesine katkı sağlar. Japonya'da işte köri sosu olarak kullanılır. Dünyanın dört bir yanında kullanılan bir baharat türüdür. Bu şekilde bilmekte fayda vardır. Yine tatlandırıcı amacıyla da işte bu aynı şekilde kullanılıyor. Çikolatalarda, içeceklerde yine aynı şekilde kullanılmış oluyor. Bu şekilde bilelim bunu. Muskat dediğin zaman ben aktarlarda görüyorum. Çok bilgi sahibi yok. Yani vatandaş da bunu çok bilmiyor. Yani muskatı program içinde söylediğim gibi sadece rendelerler, buhar yaparlar işte çocuklar, ama değil. Muskat çok teferruatlı kullanılan bir baharattır. Yani bunun dediğim, saydığım bölgeler, ülkelere göre kullanım şekli değişiyor. Biz faydalarına geçelim. Program çünkü ona yönelik hazırlanmış program. Muskatın faydaları arasında en önemli özelliği iştah açmasıdır. İştah açma. Çocuklarda iştah açma amaçlı karışımlarda kullanılır.
Ne yapacak? Çocukların yemeklerine toz halinde ilave ederseniz çocuklarda iştah açmaya, beslenmelerine yardımcı destek sağlar. Evet, bunu bilmiyordunuz değil mi? Bak muskat sevgili dostlar, bak çok önemli ha. İlk defa duyuyorsunuz bunları. Bunu birçok aktar da bilmez bunu. Bunu toz haline getiriliyor, yemeklere katılıyor. Yine muskat sindirime faydalıdır. Özellikle sindirim problemlerinde, hazımsızlık sürecinde çok etkilidir. Yani yemeklere niye koyuyorlar? Hani yemek yedik, işte pilav yedik, herhangi bir şey yedik. Sindirim zor ürünlerde toz haline getirip attığında sindirimi kolaylaştırır. Mide ağrılarında, mide gazında, özellikle mide ağrılarını önler. Midede ağrı yapmasını, gaz oluşmasını önleyici özelliği vardır. Yine antiseptik özelliği yönüyle bir ilaç gibi etki gösterir. Bunu da böyle bilmek lazım. Çünkü antiseptik özelliği de var. Bu yönüyle de bir ilaç kadar etkilidir. Mikropların ya da maddelerin vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Muskat yani faydası hastalıklara karşı vücudu koruyucu özelliği vardır. Muskat cevizi gaz giderici özelliği vardır. Yemeğin içine muskat konduğu zaman gazları önleme özelliği vardır. Yine yatıştırıcı, sinirleri yatıştırıcı, stres azaltır, böyle mutluluk, huzuru verir, hisleri kuvvetlendirir, kronik uykusuzluk yine muskat yapar. Yani bununla alakalı kullanılır. Bunun gibi böyle birçok ağız kokusunu gidermekte yardımcı olur. Vücuda güç verir, zinde verir, enerjik olmasını sağlar. İşte bunun yanında yine ağrı kesici olarak bölgelerde kullanılır. Mentol özülü sayesinde vücuttan toksinleri atmaya yardımcı olur. Bir nevi detoks etkisi yapar. Bunların böyle yine olumlu etki yaparak vücudun fonksiyonlarında olumlu etki yaparak daha iyi çalışmasını sağlar. Alzheimer türü hastalıklarda yine aynı şekilde destek alabileceğimiz bitkilerden bir tanesidir. Yine böbrekte taş, kum gibi durumların meydana gelmesini önlemede yardımcı olur. Karaciğerin temizlemesine yardımcı olur. Yine bunun yanında vücuttaki siyah noktaların giderildiği, akne gibi, sivilce gibi sorunların çözülmesine yardımcı olur. Çok böyle sayabileceğimiz, bunun akabinde çok bilgi vereceğimiz çok yönlü bir bitki, muskat bitkisi. Bunlar zaten yeteri derecede bilmeniz gereken, çok kullanımı kolay olan bitkidir. Ne yapacağız? Sadece bunu araştıracağız, kullanmış olacağız. Baharatta birinci derecede yine Hint yöresinin olmazsa olmazıdır. Her bölgeye kendine has özellikli kullanım şekilleri vardır.
Evet sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, yine Toprak Tabiat programında muskattan bahsettik, kullanım şekillerinden bahsettik. İşte, yeni bir bitkinin farklı yönlerini öğrenmiş olduk. Bunun afrodizyak kısmını çok bilmezler ama birçok karışımlarda çocuklar da iştah açmada mutlaka destek alacağımız muskattan bahsettik sevgili dostlar. İşte Toprak Tabiat programının sonuna geldik. Allah-u Teala şifa bulmayı, nasiplemeyi nasip etsin inşallah. Bunlardan faydalanmayı nasip eylesin. Çünkü bunlar önemli bilgiler. İnşallah bunlardan faydalanmış olursunuz diyoruz. Yeniden başka bir Toprak Tabiat programına yeniden buluşmak dileğiyle sizlere sağlıklı, sıhhatli günler dileyerek sizleri Allah'a emanet ediyoruz.